Konuşsun.
O kendi dilinde tabii ki.
احكي عربي وأنا بترجم.
Ama Türkçe konuşmak istiyorsan seni kırmam.
تمام تمام. حلوين خلاص يلا يلا.
تحكي تركي عم
Evet. Şimdi yanımda Şeyma var, Dua var. Dua, merhaba.
Merhaba.
Mina, merhaba.
Merhaba.
Evet, Emine Hocam da var.
Merhaba.
<laughs> Evet. Şimdi biz tabii neredeyiz? Suriye Azez'deyiz. Azez'de Yunus Emre Enstitüsü'nde.
Yunus Emre Enstitüsü'ndeyiz.
Evet, Dua anlat. Dua bu arada Suriyeli ama gayet güzel Türkçe biliyor. Yunus Emre Enstitüsü'nde Türkçe öğrenmiş. <laughs> Evet, evet.
Evet.
Şimdi Şeyma'ya öğretmeye çalışıyor.
Doğru.
Değil mi?
Uğraşıyoruz biraz.
Dua önce senle başlayalım. Burada yaşam nasıl? Mutlu musun? Böyle genel olarak sorayım. Okula gidiyor musun?
Çok şükür okul var, her şey var. Sadece güvenlik konusu biraz üzücü.
Evet.
Yani nereye gideceğimizi bile bilmiyoruz artık.
Buradasınız.
Burayı.
Burası güvenli bölge. Türkiye'nin kurduğu güvenli bölge.
Güvenli ama o kadar da güvenli değil yani. Mesela geçen de biz bu sokaktan geçerken bomba patladı.
Yine de değil mi? Böyle şeyler de olabiliyor hala.
Evet. Çok oluyor, hala oluyor, devam ediyor.
Evet.
Olacak da.
Umarım ki en kısa zamanda bunlar biter. Peki, tabii Mina, Şeyma'ya da soralım.
İnşallah.
Şeyma okula gidiyor mu?
Şeyma عم تروحي على المدرسة؟
Evet.
Bravo Şeyma. Türkçe cevap verdi gördüğünüz gibi. Harika.
Üniversite öğrencisi.
Üniversite öğrencisi. Hangi bölümdesin Şeyma?
بأي قسم أنت؟
Üniversitesinde, Nahda Üniversitesinde A1 Türkçe.
Türkçe. Türkçe bölümünde A1 seviyesinde Nahda Üniversitesi'nde okuyor şu an.
Okuyor. Hangi üniversite?
Nahda.
Nahda. Burada mı?
Evet, burada.
Güzel. Hedef ne? Ne olmayı düşünüyorsun Şeyma?
شو بتحبي تصيري؟ لا إشي.
شو؟
شو بتحبي تصيري؟ لا.
Üniversite bitince çalışacak mısın?
بعد ما تخلصي الجامعة
Ne olacaksın? Ne yapacaksın?
تحبي تشتغلي مثلا؟
Öğretmen.
يعني بحب اشرح لك اشرح هذا يعني.
Üniversiteden sonra çalışmak isterim diyor.
Hı hı.
Hoca, öğretmen olmak isterim dedi.
Savaş olmasaydı ne olmasını isterdin? Ne yapardın mesela? Ne hayal ederdin?
لو ما في حرب شو كانت تمنيتي تصيري؟ شو كانت أحلامك، أهدافك؟
لو ما في حرب كانت أهدافي يعني إنه طبعا نصير شيء يعني يفيد هالمجتمع، نصير شيء يعني إنه كويس، يعني أكيد أحلامنا كانت بتكون أكبر من هيك وأوسع من هيك.
Hedefim topluma yararlı birisi olmak. Bu savaş olmasaydı elimizden gelen her şeyi yapardım.
كمان بعيد عن الأهل.
Ama şu an savaş olunca ailesini bırakmış İdlib'de, buraya gelmiş. Burada eğitim görüyor.
Ailen nerede?
Ailesi İdlib'de.
İdlib'de mi?
وين
إدلب.
Ayda bir kere onların yanına gidiyor.
Hı Hı. Senin Dua, senin ailen nerede?
Benim ailem burada, beraber kalıyoruz. Türkiye'den.
Öyle mi? Biz de çekimdeyiz. Hemen çıkalım. Tabii sizi <laughs> şöyle biraz içe doğru gelin Dua.
شوي كراسي.
Evet, çekim planından çıkalım. Bizim kendi çekim planımıza girelim. Tamam. Evet, daha güzel olduk. Senin savaş olmasaydı hayalin ne olurdu Dua? Ne yapmak isterdin?
Ben hukuk okumak isterdim savaştan önce. Bütün zulümleri, adalet sağlamak isterdim. Ama bu savaş olunca artık sadece yaşamak istiyoruz şimdi. Güvenliği arıyoruz. Bu şekilde.
Canım benim. Çok duygulandım şu anda gerçekten. Kardeşin var mı? Kardeşin.
Evet, biz 5 kardeşiz.
5 kardeş.
Evet, hepimiz Türkçe konuşuyoruz.
Çok güzel.
Türkiye'de okuyordu, Samsun'da.
Hı hı.
Babam üniversite hocası.
Öyle mi?
Evet, Samsun'da.
Nerede? Hala orada mı?
Yok, şimdi bıraktık, geldik buraya.
Şimdi buraya geldiniz. Şeyma kaç kardeş?
كم أخت؟
Dört kardeş, dört abla, Dört erkek.
4 tane ablası var.
Dört erkek ve dört
Hı hı.
4 kız, 4 erkek.
kız.
8 kardeşler. Maşallah. Maşallah. <laughs> Maşallah. <laughs> Peki dünyaya bir mesaj vermek isteseniz Suriye'de yaşanan bu savaş için onlara ne söylemek isterdiniz?
Bizi görsünler. Sesimizi duysunlar. Çünkü burada olan o kadar şey var ki kameralar her şeyi çekmiyor.
Şeyma? Şeyma da ne?
شو بتحبي توصلي رسالة للمجتمع؟
رسالة للمجتمع، ايوه حبيبي، رسالة للمجتمع يعني إنه والله ما بعرف، يعني عن جد بيعجز عن الوصف. على ايش بدي اوصل انه ضد التعنيف، يوقفوا التعنيف ضد المرأة، يوقفوا هالإجرام اللي عم بيصير يوقفوه.
Kadınlara şiddeti durdursunlar artık.
يعني قتلوا وزير شفت بإدلب، يعني عن جد من أسبوعين.
Bizi görüyorlar hocam. O kadar ölüm durumları oluyor.
لا الوزير
Herkes, katiller çok, hırsız durumları.
Öyle mi?
Çalıyorlar her şeyi.
Türkiye'ye ne söylemek istersiniz? Türklere mesajınız?
شو بتكون رسالتنا للأتراك؟
ايه شكرا كثير، يعني ما قصرتوا وغادونا.
Hocam bize yardım ettikleri için çok teşekkür ediyoruz.
يعني الواحد اللي عم يحكي
Bizim için her şeyi yaptılar, elinden geleni yaptılar ki biz bu durumu
بيعرف يحكي يتلبك. مش أول مرة بصير قدام
yani
Türkiye sayesinde diyorsun.
الكاميرا.
Türkiye sayesinde her şey oldu.
يلا هاي تجربة منيح للمستقبل.
Güvenlik en önemlisi.
قيل لا تنشر بس
Bu şekilde.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.